İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Geç.
Gel istersen bir kahve iç. Baban da evde.
Yok anne. Başka zaman.
Odanızı da hazırlattık biliyorsun değil mi?
Hı hı, biliyorum. Sağ ol.
Emirhan, babanla aranızda bir sorun mu var?
Yok anne. Ne sorunu? Ben Reyhan'ı yalnız bırakmayayım. Hadi. Sen de gir artık. Sonra konuşuruz.
Tamam yavrum.
İyi geceler.
Size de.
Ha, seni Okan'la tanıştırayım. Daha önce bahsettiğim asker arkadaşım Cemal'in oğlu. Emirhan da benim oğlum.
Memnun oldum.
Ben de.
Okan Nalan'ın oğluymuş.
Nalan ölürken bana emanet etti. Kimsesi yokmuş. Kapıma kadar gelmiş insanı geri çeviremezdim.
Senin oğlun olmam bana her istediğini yaptıracağın anlamına gelmez.
Sen benim oğlumsun. Diğer çocuklarım nasıl Vardarlı soyadına uygun davranıyorsa sen de öyle davranacaksın. Bir daha uyarmayacağım.
Hayatım, ne oluyor?
Yok bir şey.
Basma yerlere. Şurayı bir süpüreyim, kırık dolmuş her yer. Şunları süpüreyim de çıkalım. Benim yedek kıyafetim yok. Eve gidip kıyafet falan alalım. Tamam mı canım?
Tamam.
Beni istemiştiniz anneciğim.
Gel Kerim. Biraz konuşalım seninle.
Bir sorun yok ya.
Aslında ben de sana bunu soracaktım. Şükran'la aranızda bir sorun mu var?
Yok anne.
Bak Kerim. Aranızda ne var bilmiyorum. Ama benim kızım hamile. Ve özellikle şu an ona kötü davranmaya hakkın yok.
Ben kötü davranmıyorum anne.
Her ne yapıyorsan bu tavrını başka zamana sakla. Şimdi uygun değil. Kızımı bu durumda bir de sen zorlama. Hamileliği yeterince sıkıntılı geçti. Daha fazla üzülmesini istemiyorum.
Bu benim evliliğim. Karışılması benim kabul edebileceğim bir durum değil anne.
Şükran da benim kızım. Gözümün önünde ona kötü davranılması da benim kabul edeceğim bir durum değil. Hareketlerine dikkat et.
Buradan konağa geçeriz. Bizim evde ikimizin yatacağı yer yok. Konakta kalırız. Ben de sık sık babamın yanında olurum.
Madem ikimizin yatacağı yer yok, sen Şengül annenin yanında kal, ben burada kalayım Reyhan.
Emirhan, senin neyin var? Konağa gidelim diye ölüyordun. Şimdi gitmemek için 40 takla atıyorsun.
O kan babamın gayrimeşru oğluymuş.
Ne?
Boğuluyorum Reyhan. Boğuluyorum.
Bitti mi işin?
Bitti. Hesapları kontrol ettim biraz. Fabrikada ilgilenemedim ne zamandır.
İyi.
Rüksan,
Efendim?
bu Şükran'la Kerim, onlara canım çok sıkılıyor. Bu aralar çok sık tartışır oldular. Karışmayayım diyorum ama kız hamile ya. Ameliyat da oldu. Üstüne gitmenin alemi var mı?
Ben az önce Kerim'le konuştum. Tavrını beğenmediğimi söyledim. Kimse benim kızlarımı üzemez Ethem.
İyi yapmışsın.
Ziynet'le konuştun mu?
Onunla da konuştum. Ama sen sakın üstüne varma. En alınganları odur bilirsin.
O da biraz dikkat etsin. Genç kız değil artık. Dul bir kadın. Değil mi?
Haklısın.
Öyle olduğuna emin misin Emirhan?
Aralarında konuşurlarken duydum. Söylediklerinin tümü yalanmış. Ama salaklık bende ki inanmaya devam ettim. Babam benimle daha fazla oynamaz dedim. Daha büyük hata yapmaz dedim.
Hayatım. Elbet bir açıklaması vardır Ethem babanın.
Hiç konuşma Reyhan. Bunun açıklanacak bir tarafı yok. Ya babam nasıl böyle bir şey yapar? Benim babam ya!
Emirhan, o da bir insan. Sen babanı tabulaştırıyorsun. Herkes hata yapabilir. Önce bunu kabul et.
Biliyor musun? Eminim babam bunu o çocuk doğduğundan beri biliyordur. Nalan ölünce buraya getirmek zorunda kaldı.
Hayatım, İzmir'de de pekala bakabilirdi. Ethem babanın da bu meseleyi yeni öğrendiğini düşünüyorum ben.
Aylardır o çocuk burada. Babamın bana anlatmak için bol bol vakti vardı. Ama gelip anlatmadı.
Emirhan, ne olur bu sinirle gidip Okan'a çatma.
Ya ona neden çatayım? Bu davada en masum kişi o. Biz de çocuğa suç buluyoruz. Düşünsene Reyhan. Buradaki her şeyde yasal olarak hakkı var. Ama çocuk orada kamyonları bekliyor. Ve sesini çıkarmıyor. Hayır, gelip bana gerçeği söyleyebilirdi. Ama sustu.
Aileyi bozmak istememiş işte.
Hanife Ana'nın yanında sığıntı gibi yaşıyor. Bir günden bir güne de kardeşim bir dakika, ben de bu adamın oğluyum, niye sürünüyorum demiyor. Babam onu nasıl sindirdiyse.
Emirhan, baban da hatasının farkındadır ve üzgündür. Öfkeyle ani şeyler yapma ne olur.
Bana babamı savunma Reyhan. Bana babamı savunma! Hadi sen eşyalarını al. Seni annenlere bırakayım. Ben burada kalacağım. Bir ihtiyaç olursa ararsın.
Ethem, Emirhanlar konağa gelecekti. Ama bu saat oldu hala gelmediler.
Belki Hasan Bey'in yanında kalacaklardır. Öylesi daha uygun olur şimdi.
O da doğru ya. Bak ne diyorum biliyor musun? Büyük bir aile yemeği verelim. Koray'la Vildan da eve geldiler nasıl olsa. Emirhan da Reyhan da gelsin. Hep beraber olalım. Ha?
Çok iyi olur. Uzun zamandır bütün aile bir arada olmadık.
Tamam, ben ayarlarım.
Güzel.
Acil bir durum olursa hemen beni aramayı unutmuyorsun. Annene falan da sakın bir şey söyleme.
Tamam. Sen de ne olur sakin kalmaya çalış Emirhan. Babanla kavga ederek bu sorunu çözemezsin.
Bunu bana bırak. Hadi gir artık.